İsyan yapıştı üzerime daha bu yaşta. Yüreğim bu aralar ya hasta ya da yasta. İsyan gülmedi bu yüzüm aşkla savaşta. Sonu kötü bitiyor güzel olan yedi en başta. Hay ben böyle şansıma. Doğru biri neden çıkmıyor karşıma? Bu yorgunluğun sebebi yıllar, anılar. Ah o anılar, kalksın kadehler bu gece havaya. Dertlerimiz kenara dursun bu akşam. Hayat sussun neredeyse, aşk çıksın gelsin beni kalbimden vursun.
Geç.
Ah şarkılara.
Kadehler mi dedin ha?
İşte. Stüdyoda deli var.
Havaya!
Stüdyoda deli var.
Ay inanamıyorum.
Yani aslında bardak az kalır bu şarkıya ama olsun, ne yapalım.
Nereye? Ama biz de nereyi kıracağız?
Kardeşim sen niye geldin buraya ya?
Aa,
Beklenti büyük.
Aa.
aa.
Nasıl bakıyor?
Kadın deli yani.
Yani niye, neden yani?
Nur Hanım, siz benden bir şarkı istediniz, ben de emriniz olur dedim, yaptım
Bakıyorum ne oldu ya?
Ama ben sana böyle bir şarkı yap demedim.
şarkıyı. Siz bana şarkı yapın dediniz, doğru mu?
Aa, niye kalbimden vursun?
Ne zaman dedi?
2 hafta önce.
2 hafta önce.
Ay ben artık benim vurulacak bir yerim kalmadı.
Ben hiç hatırlamıyorum böyle bir
Ama olmaz.
Ay kurşun yiye yiye.
şey.
Herkese, Türkiye Cumhuriyeti'nde herkese bir şarkı yapılmıştır. Bir Nur Hanım'a yapılmamıştı, onu da ben yaptım yani. <laughs>
İyi ki yaptınız.
Ay bana şarkı yapıldı sevgili izleyicilerim ama sözlerine bak. Beni diyor gelsin kalbimden vursun. Günah değil mi bana? Vurula vurula,
Günah
Ama
yıkıla yıkıla bu hale geldim.
değil mi bana?
neden doğru dürüst biri çıkmıyor karşıma?
Şimdi benim işim zaten şarkı yapmak. 300'e yakın şarkım var piyasada.
Maşallah.
Birçok şarkının sahibiyim. Mustafa Sandal Döndü Dünya, Seda Sayan'ın çoğu hitleri benimdir. Nedense Sahur Sultan, Aklın Varsa Unut.
Aa.
Tabii siz Sahur Sultan'ı çok kullanıyorsunuz.
Aa ne güzel. Pes.
Bayağı şarkım vardı.
Aa.
Zaten işim bu olduğu için biri benden bir şey istediği zaman hemen kağıda dökebiliyorum. Siz de istediniz, ben size yaptım.
Ben de isteyeyim.
Beğendiyseniz de mutlu bana. Ben size Sahur Sultan'a hediye edeyim aslında.
Aa.
O söylendi artık bir kere.
Olsun. Ama
Aa, Seda
Sıfır.
devamlı siz kullanıyorsunuz Sahur Sultan'ı.
Sayan'ın üstünde ben. Seda Sayan'ın üstünde ben o şarkıyı söylersem Seda ablamız bizi ne yapar?
Tamam.
<laughs>
<laughs> Kadırgalı.
O zaman size de bir şarkı yapalım.
Parçala.
Tamam, konuşalım.
Çok teşekkür ediyorum. Ruhunuza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bravo, çok güzel.
Çok güzel. Yani genç böyle altyapı falan. Hani böyle ağdalı ağdalı arabeskil, hani bunalıma sokmuyor insanı. Hem coşturuyor falan. Canım bir şey istiyorum.
Baya damar oldu.
Mesela aşk.
Buyurun.
Mesela bana diyorlar ki bazen soruyorlar, aşk sana göre nedir? Aşk bana göre çok tehlikeli bir madde yani.
Madde.
<laughs>
Herkes kullanmamalı.
Tabii.
<laughs>
Herkese olmuyor. Aşk insanı bazen kendi kendine rezil ediyor. Film oturuyor.
Aşksız hayat olmaz canım.
Sen boyuna kırmızı giyiyorsun, var sende bir şey.
Ateş.
Hele bugün ikiniz
Miami yanıyor. Montenegro üstündeki Kıbrıs'ta yandı duydum.
Kıbrıs hem de ne yandı?
<laughs> Hem de nasıl?
Sissiz yandı, düşün.
Ah.
Evet, bensiz. Kaçtı.
Burak'cığım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ay dayan... Ay bize sanki misafir geldi oturuyor.
Hayır, ben konu derin aşktan
Çay verelim.
Gerçekten çok teşekkürler.
konuşmaya başlayınca girmek
Rica ederim. Ne demek?
Çok teşekkürler.
Benim için zevkti.
ihtiyacı
Çok
Çok mutlu
hissettim.
memnun oldum.
olduk.
Sonu gelmez.
Ben de memnunum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, bu güzel besti Nur Hanım yaptığınız için biz teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Özellikle.
Her zaman.
Ama Luna Park bekliyoruz sizden.
Belki size de yaparız bir tane. Belli olmaz.
Baksana kadehler kırıldı
Neden olmasın?
Olabilir.
anacığım.
Neden olmasın? İyi ki geldin
Ay
Yapın yapın.
Burak'cığım.
Teşekkür ediyorum.
Ivana'yı da yap, doğru bence
Çok teşekkür ediyoruz her
Çok sağ olun.
de Ivana.
şey için. Alkışlarla uğurluyoruz Burak'ı.